Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Ford Focus üç kasa aracımın ön göğüs ızgarası sökme işlemini göstereceğim. Benim sorunum, aracı yeni aldım. Ee, benim sorunum sol tarafta ekspertizde de çıktı. Sol taraftan üfleme yapmaması. Hava gelmiyor. Hava geliyor. Benim problemim bu. Ee, muhtemelen içerideki yuvarlak tuşun damağı atmıştı. Öncelikle buradan zorlarsa çıkmaz. Buradan zorlarsa çıkmaz. Ben daha önce açtım, şimdi sizin için göstereceğim. Buradan zorlamayın kesinlikle. Bu şekilde zorlama yapmayın. Ee, şurada küçük bir parçası var tam ortada. Şunu çekip alıyoruz. Şu parçayı alıyoruz. Sonra e, tork yıldız ile, şöyle göstereyim. Tork yıldız ile iki tane vidası olacak. İki tane vidasını çıkartıyorsunuz. Şuradan. Sonrasında da şunu hafif kastırın. Şöyle göstereyim. Şu hafif kastırın. Gelecektir. Şu şekilde bu şekilde kastırıp gelecektir. Şurada bir tane, şöyle göstereyim. Bir saniye. Normalde şu takılı sadece. Bilginiz olsun. Şuraya. Şunu çekip alırsanız bu şekilde sökebilirsiniz. Bakalım problem neymiş. Ee, evet, dediğim gibi benim e, yerinden çıkmış. Bunu taktığımızda buraya, bunu buraya taktığımız zaman, bir saniye. Şimdi tamam, sorun düzeldi. Yerinden çıkmış. Umarım işinize yarar. Teşekkürler.